Evet, merhaba arkadaşlar. Var Soru Bankası'ndan yeni nesil sorular çözmek istedim size. Açılarla ilgili, paralel doğrular arasında kalan açılarla ilgili soruları çözmek istedim. Var Soru Bankası'nın açılarla ilgili son testi bu arkadaşlar. Şimdi hemen birinci sorudan başlayalım. Ne diyor? Yanda verilen şemada bir aracın birbirine paralel duran iki araç arasına uygun park etme yöntemi verilmiştir. Park eden aracın arkasında bulunan araçla arasındaki şekilde gösterilen 45 derecelik açıya uygun park açısı denir. Şimdi park açısı dediği şu arkadaşlar. 45 derecelik açı ile bakın şurası, evet, bizim park açımızdır 45 derece. Şimdi hangi seçenekte uygun park etmiştir araç diye soruyor. Yani biz bunları paralel kabul edeceğiz şu iki doğruyu. Hangi seçenekte şu sarı aracın yatay ile yaptığı dar açı 45 derecedir diye soruyor. Şimdi buraya baktığımızda A seçeneğine 2x artı 30 ile x açısının toplamı 180 derecedir. Buradan 3x 150'den x eşittir 50 derece. Yani şu dar açımız 50 derece oluyor. A seçeneği olmuyor. X artı 40 ile x'in toplamı 2x artı 40 180'e eşit. Yani x buradan 70 derece oluyor arkadaşlar. Dar açı 70 derece. B şıkkı da sağlamadı. C seçeneğine bakıyoruz. 2x eksi 20 ile şurayı tam okuyamadım arkadaşlar. Bir saniye şurayı bir sileyim. 225 pardon. 2x eksi 225 ile x'in toplamı 180'e eşit olacak. Yani 3x 405'e eşit oluyor. Buradan da x'i 135 derece buluyoruz. X dediğimiz şu. Şurası geniş açı 135 derece. O halde bütünlerini bulmamız gerekiyor. Bizim şuradaki kısmı bulmamız gerekiyor. 180'den 135 çıkarttığımız zaman 45 derecedir dar açı arkadaşlar. Denizli'de de D seçeneğinde de 3x artı 30 ile 20'yi, sanırım burası 20 derece. 2x mi? Evet, 2x topladığımız zaman 150'ye eşit oluyor. Yani toplamlar 180'den 150 oluyor. Buradan da x'i 30 derece buluyoruz. Yani cevabımız Ceyhan'dır. Aynı bu şekil ile alakalı devam ediyoruz. İkinci soruda diyor ki yanda verilen araca uygun park etmesi için diyor. Bir saniye. Evet, bu aracın uygun park etmesi için hangi yönde kaç derece dönmelidir diyor. Şu anda bakın şu açı 140 derece ise Şurası da 140 derecedir. Yani bütünleri 40 derecedir. Bu açı şu anda 40 derecelik bir dar açı yapmıştır. Bizim ihtiyacımız olan 45 derece. O halde bakın şu siyahla çizdiğim açıyı sağ tarafa doğru 5 derece döndürmem gerekiyor. 45 dereceye ihtiyacım var çünkü. Bu açı 40 derece ise 45 derece olması için sağ tarafa 5 derece döndürmem gerekir. Uygun park açısının dış ters açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Şimdi şöyle çizdiğimiz zaman uygun park açısı şurası 45 derece. Dış ters açısı ise şu açıdır arkadaşlar, 135 derecedir. Dördüncü soruya geçiyoruz. Bahçe kapıları yapan Ömer Usta'nın dikdörtgen şeklinde çerçevesi olan bahçe kapısına çerçevenin kenarlarına dik ama birbirlerine paralel olan borular yerleştirerek yaptığı taslak çizim aşağıdaki gibidir diyor. İlk önce dikdörtgen şeklinde yapmış arkadaşlar. Hasta olduğu için işe gidemeyen Ömer Usta işi çırağının yapmasını istemiştir. Çırak ise dikey kahverengi demirleri birbirine paralel şekilde yukarıdaki gibi yerleştirmiştir diyor. O halde bu açı 73 derece ise arkadaşlar bakın yöndeş açılardan şu açılar hep nedir? 73 derecedir. O halde Y açısı 73 derecedir. İç ters açıdan X ile Y birbirine eşittir. O halde X ile Y birbirine eşit ve 73 derecedir. Z açısı yöndeş açıdan yine bakın şurası Z açısıdır. Bu açı da Z açısıdır. Z ile Y birbirinin bütünleridir. O halde Z ile Y'nin toplamı 180 derece olacak ise Z'yi 107 derece buluruz. X artı Y artı Z'yi soruyor bizden. X artı Y artı Z yerlerine yazdığımız zaman 253 derece olur diyoruz. Beşinci soruda arkadaşlar zikzak kuralını uygulayacağız burada ama burada dar açı önemli. Bakın şurası dar açıyı bulmamız gerekiyor. Burada da yine dar açıyı bulmamız gerekiyor. Daha sonra x'i bulacağız. Bakın 56, 80 ve 75 ile A'nın toplamı 66, 96 ve 80 derecenin toplamına eşittir. Burada bakın yazdım. Buradan da A'yı 31 derece buluyoruz. A dediğimiz şu, x'in bütünleri. X'in bütünleri 31 derece ise x'i bulmak için 180'den 31'i çıkartıyoruz. 149 derecedir diyoruz. Yani B seçeneğidir. Altıncı soruya bakıyoruz arkadaşlar. Arda öğretmen öğrencisi Mertcan'a 3 tane geometri şeridi ve 2 tane sabitleme çivisi vererek ondan 2 paralel doğru ve bir kesenle oluşan açılar etkinliğini yapmasını istemiştir. Mertcan öğretmeninin verdiği geometri şeritleri ile yandaki gibi bir düzenek hazırlamış ama bir türlü paralel iki doğru ve bir kesen ile oluşan açılar etkinliğini yapamamıştır. Bakın paralel olması için şu 75 ile 68'lik açıların eşit olması gerekir. Yani ya şu iki numaralı şeridi aşağı doğru döndüreceğiz ya da 1 numaralı şeridi sağ taraftan aşağı doğru döndüreceğiz. Aradaki fark nedir? 7 derecedir. Ya 2 numaralı dediğim gibi şeridi sol taraftan aşağıya doğru 7 derece döndüreceğim. Ya da 1 numaralı şeridi sağ taraftan aşağıya doğru 7 derece döndürmem gerekiyor. O da hangi seçenekte vardır arkadaşlar? D seçeneğinde vardır. 7. soruya baktığımız zaman bakın şurada M kuralı uyguluyoruz arkadaşlar. Şöyle 86 ile 85'in 86 ile Y'nin toplamı 171'e eşit olacak. Buradan da Y'yi 85 derece buluyoruz arkadaşlar. Diğerinde de 75. Bakın burada yine zikzak kuralımız var. Şöyle 75, 88 ve 43'ün toplamı 80 ile x'in toplamına eşittir. Buradan da x 126 derecedir. O halde x ile y'nin toplamı 211 derecedir diyoruz. Burada tek tek şu uçları bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu uçları bulmak için de ne yapıyoruz? 141, 163 ve 50, şuradaki açının toplamı 360 dereceye eşittir. Yani her birinde bu iki açıyı toplayıp 360 dereceden çıkartıyoruz ve üçüncü açıyı buluyoruz. Her birinde bunu yaptığımız zaman 79, 47, 64 ve 56 derece buluyoruz. Toplam 246 oluyor. Buranın toplamı 360 derece olduğundan 360'tan 246'yı çıkartıyoruz. 114 derece soru işaretiyle gösterilen açımızdır arkadaşlar. 9. soruya bakacak olursak burada yardımcı doğrular kullanıyoruz. Bakın bunu uzattığımız zaman 140 derece ise bu açı yöndeş açıdan burası da 140 derecedir. 130 derece bütünleri 50 derece olur. 140'tan 50'yi çıkarttığımız zaman x 90 derecedir. Birbirine komşu olmayan iki iç açının, özür dilerim, iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşittir demiştik. Yani x'imiz buradan 140 dereceden 50'yi çıkartarak 90 derece buluruz arkadaşlar. Ya da üçgen iç açıları toplamından yola çıkarak bulabilirsiniz. Buraya baktığımızda yine yardımcı doğru kullanıyoruz. 120 derece ise D açısı yöndeş açıdan bu açıda 120 derecedir. 160 derece bütünleri 180'den 160'ı çıkarttığımız zaman 20 derece. 20 ile y'nin toplamı 120 derece olacağından 120'den 20'yi çıkarttığımız zaman y'yi 100 derece olarak buluruz. X ile y'nin toplamını istiyor bizden. 190 derecedir, yani Denizli'dir diyoruz. 10. soruya bakacak olursak arkadaşlar bakın bu yardımcı doğru kullanarak şunları birleştirdim bakın. 1'e, 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e, 6'ya birleştirdik. Bir de 12'ye. Burada kaç tane açı oluştu? Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane açı oluştu. 6 tane açının toplamı 180 derecedir. O halde bir parçası 130 derecedir arkadaşlar. Burada yine yardımcı doğru kullanacağız. Bakın şurası mavi ile çizeyim. Şurada bir üçgen var. Bakın şu üçgene baktığımız zaman Şu açı 90 derece. Şurada iki parça var. O halde 60 derece. Şöyle çiziyoruz. Bakın şurası burada iki parça olduğu için burası 60 derece. Burası 90 derece. O halde buraya kalan yani x'imiz 30 derecedir diyoruz. Y için de aynı şekilde yardımcı doğru kullanacağız. Y için de bakın şöyle yine dik üçgen oluşturduk. Bir tane açı var orada 30 derecelik. 90 derece, 30 derece. O halde Y'ye düşen ne olur arkadaşlar? 60 derece olur. Burada Y ile X'in toplamını soruyor bizden. X ile Y'nin toplamı 90 derecedir diyoruz. 11. soruya bakalım. Burada da yine arkadaşlar yardımcı doğrular kullanarak yapabiliriz. 120. Bakın yardımcı doğrular kullanalım. Şunu uzattık. Uzattık. 120 derece ise yöndeş açıdan 120 derecedir. Buraya 180'den 120'yi çıkarttığımız zaman 60 derece düşer. 182 iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşit olacağından 130'dan da 60'ı çıkarttığımız zaman arkadaşlar buraya ne düşer? 70 derece düşer. 140 derece, burası da 140 derece. 100 derece ise buraya 180'den 100'ü çıkarttığımız zaman 80 derece düşer. 140'tan da 80'i çıkartıyorum. E açısı 60 derecedir diyoruz. 160 ise bu açı 160 derecedir. Bütünleri 20 derecedir. 150'den 20'yi çıkarttım. H açısına 130 derece düşer. O halde ne diyor bize? 130, 70 ve 60'ı toplayın diyor. 260 derecedir arkadaşlar. 12. soruya baktığımız zaman paralellik verilmiş burada. KL'nin MN'ye, DA'nın CB'ye paralel olduğu söylenmiş. Burada 130 derece bakın. Bu açı 130 derece ise şu açı 50 derecedir. 180'den 130 çıkarttığımız zaman orası belli olmadı. Şu açı bakın ne kaç derecedir? 50 derecedir. Yöndeş açıdan 50 ise bu açı da 50 derecedir. X'e baktığımız zaman orada bir yine dik üçgen oluştu. Bakın şöyle üçgen oluşturduğumuz zaman açının birini biliyorum 90 derece. Diğeri 50 derece. O halde X'e kaç düşer arkadaşlar? 40 derece düşer. Burada da aynı mantık var. 65 derece. Burada da yine bir dik üçgen var arkadaşlar. Bakın şöyle çizdiğimiz zaman 90 derece, 65 derece şu açıyı soruyor bizden. 90, 65 buraya ne kalır arkadaşlar? 25 derece kalır. Bu açı 25 ise yöndeş açıdan bu açı da 25 derecedir. Y açısıyla 25 derece birbirinin bütünleridir. 180'den 25 çıkarttığımız zaman Y açısını 155 derece buluruz. X de 40'tır. Toplam ikisini topladığımız zaman 195 derece olur. Evet, 13. soruda arkadaşlar yine yardımcı doğru kullanacağız. Şurayı uzattığımız zaman arkadaşlar 140 yöndeş açıdan bu açı 140 derecedir. O halde 140'tan 60'ı çıkarttığımız zaman bu açı ne olur arkadaşlar? 80 derece olur. CDE açısı, CDE açısı yani şu açıyı istiyor bizden. 80 ile bu açı birbirinin bütünleridir. 180'den 80'i çıkartırsak bu açıya 100 derece düşer. Yani Denizli'dir cevap.